Komik olan hayatınızın bir gün son bulacak olması değil, istediğiniz hayatı yaşamaya başlamak için çok uzun süre beklemenizdir. Genellikle kendinizle ilgili bir sorunu fark ettiğiniz an kişisel gelişim yolculuğuna çıkarsınız. Kişisel gelişime başlamak için ilk olarak sizi motive eden şeyi bulun ve kişisel gelişime hangi anlamı yüklediğinizi belirleyin. Daha iyi bir kişiliğe sahip olmak ve kişisel gelişime başlamak için ilk önce şu soruları kendinize sorun. Şu an bulunduğunuz durumdan memnun musunuz? Yeni kişisel özellikler edinmek mi istiyorsunuz? Beğenmediğiniz, değiştirmek istediğiniz alışkanlıklarınız mı var? Daha iyi ilişkiler kurmak ve hayatınızı güzelleştirmek mi istiyorsunuz? Başlamak için şartların mükemmel olmasını beklemeyin. Başlamak şartları mükemmel kılar. Kişisel gelişim yolculuğuna çıkmaya karar verdiğinizde hemen başlayın. Başlamayı asla ertelemeyin. Basit de olsa mutlaka bir aksiyon belirleyin ve onunla başlayın. Kişisel gelişimle ilgili kitapları okumak ve sadece bilmekle yetinmek hayatınızı istediğiniz şekilde değiştirmeye yetmeyecektir. En önemli şey öğrendiklerinizi hayatınızda bir an önce uygulamaktır. Peki öyleyse ne yapmalıyız? Kitaplar bilgi edinmek ve kişisel gelişimi ilerletmek için vazgeçilmezlerdir. Bu yüzden her gün kitap okumalı ve bildiklerinizi pekiştirirken öğrendiklerinize de yenilerini eklemelisiniz. Etrafınızdaki insanlara her zaman nazik olun. Nazik olmayı her zaman ihmal ederiz. Halbuki insanlara karşı nazik olduğunuzda sabırlı, anlayışlı ve sevgi dolu olursunuz. Böylelikle birçok sorunu da daha kolay bir şekilde çözebilme imkanı bulursunuz. Yeni bir dil öğrendiğinizde başka bir kültürün yaşam tarzını ve alışkanlıklarını da edinmiş olursunuz. Birden fazla dil bilen insanlar diğerlerine göre daha gelişmiş ve başarılıdırlar. Yeni hobiler edinin ve yeni konulara eğilin. Denemediğiniz şeyleri denemeye başlayın ve kişisel gelişiminizi spor, şiir, blog yazarlığı, dağ tırmanışı ve bir sosyal gruba üye olmak gibi farklı alanlarda da ilerletin. Günlük, haftalık, aylık, hatta yıllık olacak şekilde bir yapılacaklar listesine sahip olun. Böylece planlarınızı her zaman tam zamanında gerçekleştirecek ve bir düzen sağlayacaksınız. Çok uyumak, sigara ve alkol tüketmek, spor yapmamak ve tırnak yemek gibi kötü alışkanlıklardan büyük problemler haline gelmeden bir an önce kurtulun. Kötü alışkanlıkları geride bırakmak kişisel gelişim için çok önemlidir.
Negatif enerjili ortamlardan ve insanlardan uzak durun. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. İnsanlar etraflarında bulunan ve zamanlarını harcadıkları insanlara benzerler. Pozitif ve yapıcı insanlar ile bu insanların olduğu ortamlar sizleri daha olumlu yönde etkilerken, kötü hissettiren ortam ve arkadaşlar ise istediğiniz güzel yaşamdan sizi uzaklaştırırlar. Televizyon izlemeyi hemen bırakın. Gününüzün uzun bir bölümünü televizyon karşısında geçirmek yerine bu zamanı kendinize ve sevdiğiniz şeylere ayırın. Böylece hayatınız çok daha iyi bir hale gelecek ve kişisel gelişim için çok daha fazla zamanınız olacak. Daha sakin ve daha dingin bir ruh hali için daima meditasyon yapın. Bilhassa geceleri yapılan meditasyonlar hem daha az uyku ihtiyacı sağlarken hem de güne daha taze ve daha dinlenmiş bir şekilde başlamanıza yardımcı olurlar. Geçmişi geride bırakın. Geçmişi üzerinizde taşımak bir yüktür ve zamanla o yükün altında kalırsınız. Böylece daha karamsar ve hayata daha kapalı olursunuz. Bunun yerine her şeye en baştan başlayın ve daha başarılı ve mutlu olmanın yollarını arayın. Okuyarak ve okuduklarınızı uygulayarak öğreneceğiniz bilgiler yaşamınızda daha kalıcı değişikliklere yol açar. Her gün okuyacağınız bir kişisel gelişim yazısı hem gündelik hayatınızın kolaylaşmasına hem de kişisel anlamda gelişmenize katkı sağlar. Her insanın olduğu gibi sizin de eksiklikleriniz olabileceğini kabul edin. Bu konuda eksikliğim var diye düşünmek yerine bu eksikliği nasıl olumlu bir hale getirebilirim ve onunla nasıl başa çıkabilirim diye düşünün. Böylece eksik yanlarınızı geliştirerek kişisel gelişiminiz için de önemli adımlar atmış olursunuz. Yoğun temponuzun arasında küçük molalar verin. Çalışma hayatı, okul hayatı filan derken bazen nefes alamayacak bir hale geliriz. Bu durumlarda kısa bir ara vermek, rahatlamanız ve yeniden enerjinizi şarj etmeniz için etkili olabilir. Kişisel gelişimi ilerletmenin ve pekiştirmenin en önemli yollarından biri de bu öğrendiklerinizi yazmanızdır. Bunları bir de blog ortamında yazarsanız kendiniz için çalışırken başkalarının gelişmesine ve ilerlemesine de yardımcı olmuş olursunuz. Arkadaşlarınızın sahip oldukları özellikleri inceleyin ve her zaman yanınızda olan bu insanlardan ders alın. Örneğin bir arkadaşınız insan ilişkileri konusunda çok etkili olabilir. Onunla birlikte geçireceğiniz zamanlarda bu özelliği nasıl kullandığını öğrenebilirsiniz.
Bir şeyi öğrenmek ve geliştirmek istiyorsanız hemen harekete geçin. Belirlediğiniz önem ve aciliyete göre harekete geçerek hayatınızı daha iyi bir hale getirin. Beklemek size hiçbir şey kazandırmaz. Bir an önce harekete geçin ve ne yapmanız gerekiyorsa hemen yapın. Size ilham veren ve hayran olduğunuz insanların özelliklerini bir düşünün. Daha sonra o insanları neden beğendiğinize bir bakın. Genellikle bu insanlar sahip olmadığınız ama aslında sahip olmak istediğiniz özellikleri taşırlar. Bu özelliklere sahip olmak için kendinizi nasıl geliştirebileceğinizi düşünün ve hemen harekete geçin. Kişisel gelişim yolculuğunuzun durumu hakkında etrafınızdaki insanlardan geri dönüşler alın. Malum insan kendi durumunu çok iyi analiz edemeyebilir. Etrafınızdaki insanların görüşlerinden yararlanarak kendiniz hakkında daha geniş bir bakış açısına sahip olabilir ve kişisel gelişim yolculuğunuza daha emin adımlarla devam edebilirsiniz. Rekabet etmek bazen olumlu sonuçlar verebilir. Bu yüzden gelişme kat etmek için kendinize bazen rekabet ortamı yaratın. Ulaşmaya çalıştığınız şey için kendinize bir hedef koyun. Etrafınızda bu hedefleri başarmış insanlarla beraber olun ve onlardan destek alın. Böylece hem siz gelişeceksiniz hem de onlar gelişecekler. Size nefret ile yaklaşan insanlara nefretle karşılık vermeyin. Tabii ki onlara sevgi ve hoşgörü ile yaklaşmak çok daha zordur. Hataları affetmek ve insanlara sevgi göstermek, kişisel gelişim açısından hem sizin için hem de etrafınız için oldukça rahatlatıcı ve yücelticidir. Satranç, dama, sudoku gibi oyunlar beyninizi rahatlatırlar ve güçlendirirler. Eğitici ve eğlenceli olmalarının yanı sıra analitik becerilerinizi geliştirerek daha başarılı bireyler olmanızı sağlarlar. Strateji geliştirmek, yeni yollar üretmek gibi becerilerinizi destekleyerek kişisel gelişiminizde önemli rol oynarlar.